Arkadaşlar şimdi Evrim arkadaşımız basın açıklamasını okuyacak.
Basına ve kamuoyuna. on iki Eylül bir kuşağın öldürülmesi ve birikim aktarımının kesilerek hafıza oluşumunun önlenmesidir. on iki Eylül maddi zenginliklerden kültürel varlıklara ve fikri dünyaya kadar her alanın emperyalizme açılması, küresel saldırı için cephe gerisinin sağlam alınmasıdır. Ülkemizde otuz beş yıldır on iki Eylül askeri darbesinin çizdiği faşist, baskıcı bir zeminin sömürünün, zulmün her gün yeniden ve daha şiddetli bir şekilde yaşandığını tanık olmaktayız.
on iki Eylül A K P ile sürüyor.
on iki Eylül geçici olarak gelmedi. Amaçlanan bir daha askeri müdahaleye ihtiyaç bırakılmayan bir rejimdi. Bu amaç süreç içerisinde adım adım gerçekleşti. A K P eliyle ise daha da boyutlandı. Sistemin özel yetkili partisi A K P, sözde anayasa değişiklikleriyle on iki Eylül, on iki Eylül'le mücadele ediyormuş gibi görünse de gerçekte kendi on iki Eylül'ünü yarattı.
Gerici, faşist, halk düşmanı A K P.
Darbe dönemlerinden de dahi tanık ol-, olmayacağımız gelişmeler A K P döneminde sıradanlaştı. Kaç çocuk yapılacağından, alkolün hangi saatlerde tüketileceğine kadar hayatın her alanına müdahale, müdahale eden, eğitimden çalışma hayatına kadar tüm alanları kendine göre dizayn eden ve bunun tüm kesimlerini yaratan bir sistem kurdu.
Kahrolsun A K P diktatörlüğü.
Sistemin bugünkü ihtiyaçlarına göre biçimlenmiş A K P'nin ileri demokrasisinin demokrasiyle ilgisi olmadığını, ülkenin tepeden tırnağa tekellerin ihtiyaçları paralelinde antidemokratik yasalar eşliğinde yeniden düzenlendiğini toplumun büyük bir kesimi bilmektedir. Bugün eğer emperyalist tekeller küresel saldırılarını ülkemiz özgürlüğünde dinginsiz biçimde sürdürebiliyor ve yağmalamada sınır tanımıyorsa bunda on iki Eylül'ün kalıcılaşan izlerinin önemli bir rolü vardır. Kendi egemenliklerini perçinlemek, kaybettikleri iktidarı yeniden kazanmak için dün Çorum'da, Maraş'ta, Sivas'ta nasıl insanları mezhepler üzerinden birbirlerine düşürdülerse bugün de ülkenin doğusu başta olmak üzere Türk-Kürt çatışması yaratarak insanları birbirine kırdırtarak vahşiliklerini gösterdiler. on iki Eylül'deki darbe yönetiminin devamını sağlamak ve diktatörlüğünü meşrulaştırmak için ülkeyi iç savaşa götüren, kanla beslenen bir devlet zihniyeti çözümü dört yüz milletvekili uğruna ahalilerin ocaklarına ateş düşürmekte bulmuş ve ülkeyi kan gölüne çevirmiştir.
A K P'yi savaşı durduracağız.
Artık yeter diyoruz. on iki Eylül'den bugüne kadar yaşanmış olaylara karşı Haziran olarak her alanda, sokakta, üniversitede, mahallede, iş yerlerinde örgütlenmeye ve mücadeleye devam etmeye çağırıyoruz. Ali'nin, Berkin'in, Ethem'in gezi şehitlerinin katilidir on iki Eylül. Bodrum'da cesedi kıyıya vuran Aylan bebeğin katilidir on iki Eylül. Cizre'de cesedi buzdolabında saklanan Cemile'nin katilidir on iki Eylül. Hukuksuzluğun, adaletsizliğin, zulmün adıdır on iki Eylül. Birleşik Haziran Hareketi.
Karanlığa karşı! Ayaktayız! Karanlığa karşı! Ayaktayız! Gericiliğe karşı! Ayaktayız! Gericiliğe karşı! Ayaktayız! Faşizme karşı! Ayaktayız! Faşizme karşı! Ayaktayız! A K P'yi savaşı durduracağız!
A K P'yi savaşı durduracağız! A K P'yi savaşı durduracağız!
Arkadaşlar basın açıklamamız burada sona ermiştir. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim.